Dün gece sen uyurken ismini fısıldadım ve hayvanların korkunç öykülerini anlattım. Dün gece sen uyurken çiçeklere su verdim ve insanların korkunç öykülerini anlattım onlara. Dün gece sen uyurken yüreğim bir yıldız gibi bağlandı sana. İşte bu yüzden, sırf bu yüzden yeni bir isim verdim sana. DESTİNA. Sen öyle umarsız uyusan da bir köşede, İşte bu yüzden, sırf bu yüzden yaşamdan çok ölüme yakın olduğun için, seni bu denli yıktıkları için DESTİNA, yaşamımın gizini vereceğim sana. Yaşamımın gizini vereceğim. DESTİNA, DESTİNA.